Reyna kanka sen A W P kullanma Allah rızası için.
Lan zaten taşımıyor musunuz? Azıcık eğleneyim ya. Hakkım yok mu oğlum?
Var abi tamam doğru. Ama o ayakları hak etmez.
Spike down A.
Ama gelsin.
thirty seconds left.
Katiller gibi
One enemy remaining.
Feeling sight.
Abi sen çok iyisin. Aa tatlım. Onu bezle bezle.
Ten seconds left.
Önüne çıkacak. Helal. Bizim Reis A F K'ydı, onu görmedi aptal.
Yok gördü de vurmadı ya.
Last round in the half.
No point saving.
Yoksa o kadar salak değildir herhalde.
Spend it all.
Yok o kadar salak maalesef.
<laughs> Betül mute'ladı bence seni.
Abi sıkıntı yok.
I got you.